Aleyküm arkadaşlar. Epeydir video atamıyoruz. Herkesten özür diliyoruz bunun için. Biliyorsunuz Haydar'ın sağlık durumuyla ilgili bir sıkıntılı durum vardı. Şimdi normale döndük çok şükür. Yaklaşık bir ay geçti. 5-6 hafta oldu. 6 hafta önce idrar yollarında bir sıkıntılı durum vardı. Sondayla vesaireyle, antibiyotiklerle, diyet mamasıyla, özel üriner sistem diyet maması var özel. Onunla beraber biraz da lazerin hareket kabiliyetiyle Haydar'ı bayağı şu bölgeden bayağı bayağı bir zayıflattık. Evet. Bir şekilde oyun oynaması gerekiyor. Hoplaması, zıplaması gerekiyor. Evde böyle sürekli müddette yattığı için Haydar, arkadaşlar biz sabahleyin yaklaşık bir 30 gram kadar mama veriyorum ben erken saatte. Ondan sonra şöyle öğlen saatlerinde bir 2 kaşık, yani yaklaşık bir 20 gram daha mama veriyorum. Onu da yiyor. Suyunu bolca içiyor. Evin her tarafına su kabı koydum aşağı yukarı. Temiz su dolduruyorum ben normal. Arıtma suyu veya plastik pet şişelerde satılan sulardan, yani çeşme suyu vermiyorum. Kireç oranı çok yüksek çünkü. Bir diğer hadise de arkadaşlar mamasını düzenli vermeniz. Akşamleyin de gene bir iki kaşık veya 3 kaşık, yani 30 gram kadar daha bir mama vererek de olayı kapatıyoruz. Günlük dozu bu Haydar'ın. Bu şekilde bir de akşamları ve sabah erken saatlerde biraz lazer lobunu oynataraktan şu bölgeleri görmüş olduğunuz şöyleydi. Şu kısmı biraz baya baya bir erittik ama çok hafif şuralarda var gene. <laughs> İnşallah o da düzelecek. Tamam, yat yat. Yat, hemen kalktın. Yok bir şey yok. Avucun içinde bak. Yakala onu. Gördün mü? Ulan Haydar ne adamsın ya. Hadi avuca avuca şöyle bir tokat vur bakayım, yakala onu. Evet arkadaşlar, bu lazer olayı kırtasiyelerde satılıyor veya oyuncakçılarda satılıyor. Basit şu şekilde. Anlatabildim mi? 20 lira veya 30 lira. 40-50 liraya da satan var vicdansızlar da. Yani normali 20 lira 30 lira. İçerisindeki pil parası kadar bir şey yani sonuçta. Haydar'ım bakayım bir boncuğum. <laughs> Haydar'ı biraz koşturalım. Haydi bakalım, koş bakalım. Haydar bundan oynayacağım diye ortalığı duman etti arkadaşlar vallahi. Akşam da maç vardı. Maç izlerken voleybol takımını Bayan voleybol takımını da tebrik ediyoruz bu esnada. Milli takımı. Amerika'yı yendiler. Yarı finale çıktılar. O heyecanla biz çekirdek yiyorduk. Haydar da o heyecanla masanın üzerine hoplayıp zıplayınca her taraf çekirdek oldu. Daha emin olun var ya, paspas yapma şansımız olmadı daha ya. Sabah erken saat. Çok da sıcak bugün. Anormal derecede. Haydar'ın bütün derdi bu. Arkadaşlar en sonunda mutlaka bu lazeri yakalattırıyorsunuz. Yakalattırmazsanız ne olur? Kediniz sinir sahibi olur. <laughs> Onun için mutlaka her oyunun sonunda yakalattırmak zorundasınız. Ve ödülünü vermek zorundasınız. Yani onu avlamış hissini uyandırmanız gerekiyor. Ya dese böyle salak salak bakar yani. Değil mi Haydar? Bakayım lan. Pişt. Alo. Neredeymiş o? Neredeymiş? Neredeymiş? Bakayım. Bakayım neredeymiş? Haydar'ın kolundaymış. Allah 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 Allah. Çok enteresandır. Normalde bu lazer çok hızlı oynuyor ama çekim esnasında çok yavaşmış gibi gözüküyor. O da benim tuhafıma gitti aslında. Şu anda çok süratli oynatıyorum ben bunu. Ama çok yavaş geçiyor kamerada görüntü. O da enteresan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Haydar'ın genel sağlık durumu gayet iyi. Normalinde artık normaline döndük çok şükür. Hepinize çok selamlar. İlginiz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Video gelmedi diyen bizi çok seven arkadaşlarımıza selam olsun. Böyle bir video atalım. Devamını inşallah getirelim. Hepinize ilginiz ve alakanız için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.